Merhaba değerli arkadaşlarım, değerli öğretmenim. Bugün bizlerle birlikte minikler şiirler okuyacak. Evet. Birincimiz Dino. Evet, Dino'yu sahneye davet ediyorum. Çocuklar var çocuklar, çocuklar var çocuklar. Tombik tombik elleri, ışıl ışıl gözleri, neşe saçar etrafa, kardan beyaz yüzleri. Çocuklar var çocuklar, gezerler bulutlarda, uçarlar daldan dala, mutlu eder bizleri. Çap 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 çap. Evet, arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Şimdi ise Rainbow Dash, Pinkie Pie ve Rarity bizlerle birlikte Mustafa Kemal'in Kağnısı şiirini okuyacaklar. Onları sahneye davet ediyorum. Hadi çocuklar, bizde sıra. Geldim. Geldim. Mustafa Kemal'in Kağnısı yediyordu Elif kağnısını. Kara geceden geceden sanki Elif Elif uzuyordu, inceliyordu. Uzak cephelerin acısıydı gıcırtılar. İnliyordu dağın ardı yasla her bir heceden heceden. Mustafa Kemal'in kağnısı derdi kağnısına. Mermi taşırdı öteye. Dağ taş aşardı. Çabuk giderdi. Çok götürürdü Elifçik. Nam salmıştı asker içinde. Bu kez yine herkesten evvel almıştı yükünü. Doğrulmuştu yola. Önceden, önceden. Öküzleriyle kardeş gibiydi Elif. Yemezdi, içmezdi. Yemeden içmeden anlar. Kocabaş çok ihtiyardı, çok zayıftı. Mahzundu bütün bütün sarı kız. Yanı sıra gecenin ulu ağırlığına karşı hafifletir. İnceden, inceden. İriydi Elif, kuvvetliydi kanı başında. Elma elmaydı yanakları, üzüm üzümdü gözleri. Kınalı ellerinden rüzgar geçerdi daim. Toprak gülümserdi çarıklı ayaklarına. Alını yeşiline kapmıştı, geçirmişti. Niceden, niceden.
Durdu birdenbire kocabaş. Ova bayır durdu. Nazar mı değdi göklerden ne? Dah etti, yok. Daha dedi, gitmez. Ta gerilerden başka kanlılar yetişti geçti gacır gucur. Nasıl dururdu Mustafa Kemal'in kanısı? Kahroldu Elifçik. Düşünceden, düşünceden. Aman kocabaş, ayağını öpeyim kocabaş. Vur beni, öldür beni, koma yollarda beni. Geçer götürür ana çocuk, mermisini askerciğin. Koma yollarda beni, kulun köpeğin olayım. Bak hele üzerinden ses seda uzaklaşır. Düşerim gerilere. İyiceden, iyiceden. Koca baş yığıldı çamura. Büyüdü gözleri, büyüdü yürek kadar. Örtüldü gözleri, örtüldü hep. Kalır mı Mustafa Kemal'in kanısı bacım? Koca başın yerine koştu kendine Elifçik. Yürüdü düşman üstüne. Yüceden, yüceden. Çip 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 çip. Evet arkadaşlarımız, güzel şiirler okudum. Bence ikinci söyleyenler daha iyiydi. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı beğenmeyi unutmayınız.